Kalça sıkışması, kalça ekleminin yuva kısmı ile aynı eklemi oluşturan uyluk kemiğinin üst kısmındaki topuzun hareketleri sırasında oluşan bir sıkışma problemidir. Normal şartlar altında bu eklemin herhangi bir sıkışma olmadan geniş açılarda hareket edebilmesi gerekiyor. Ancak hem gelişimsel olarak hem de doğuştan gelen süreçlerle bazen yuva kısmının ön tarafında ve topuz kısmının gene ön tarafında bir takım çıkıntılar olabiliyor. Bunlar sıkışmayı kolaylaştırabiliyorlar. Buna bağlı olarak da eklem içindeki koruyucu liflerde, labrum adını verdiğimiz koruyucu bir tabakada yırtıklara neden olabiliyorlar. Buna bağlı ağrıların oluşması durumunda da kalça sıkışması problemi ortaya çıkıyor. Tedavisi genellikle başlangıçta çok belirgin bir yırtık yoksa ilaç tedavisi, fizik tedavi veya eklem çevresine yapılan enjeksiyonlarla gerçekleştirilebiliyor. Ama belirgin bir yırtık, eklem içi kıkırdak hasarı veya çok büyük sıkışmaya neden olacak büyük tümsekler mevcutsa bunlarda da kapalı ameliyatlarla çözüm üretmeye çalışıyoruz.